Tamam mıyız?
Hasan abi orada mı abla?
Ses nereden geliyor?
Burada bakıyor, izliyor.
Ha.
Tamam mıyız? Tamam mıyız?
Hasan abi.
Tüm dünya olarak zor günler geçiriyoruz. Herkesin dileği günlerin bir an önce bitip normal hayata dönmemiz. Ama bir şekilde de hayat devam ediyor. Olması gerekenler oluyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce isimlerinizi alacağım. Adınız, soyadınız.
Büşra Taran.
Ramazan Özer. İlker Ayhan.
Esra Taran.
Büşra kızımız ile Ramazan oğlumuz birbirlerine hayat arkadaşı olma kararı alarak nikah işlemleri için bizlere başvuruda bulundular. Yaptığımız incelemede gerek sağlık gerek hukuki yönden evlenmelerinde bir sakınca görülmemiş olup şimdi bir kez de sayın şahitlerimiz huzurunda sözlü olarak söylerseniz nikah akdinizi gerçekleştireceğim. Sayın Büşra Taran, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Ramazan Özer'i hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde bir ömür boyu kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Aynı soruyu size de sormak istiyorum Sayın Ramazan Özer. Hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda oturan kızımız Büşra Taran'ı hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde bir ömür boyu kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Gitti kız.
Evet.
Şahitler olarak sizler de duydunuz, birbirlerine eş olarak kabul ettiklerini söylediler. Sizler de şahitlik ve tanıklık eder misiniz?
Evet.
Sizlerin şahitliği alkışlar olsun diyeceğim.
Evet. Evet.
Olan yok. Benim ve şahitler huzurunda evlenmek
Büşra baban ayağına bas diyor Büşra.
Ayağına bas. Ayağın nerede?
Ayağına bas Büşra.
Çekme ayağını, çekme.
Oradan yetiştiler.
Babası, kayınbabası.
Benim ve şahitler huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Yasaların ve belediye başkanımız Sayın Rıdvan Karakayalı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri eş ilan ediyorum. Buyurun akdinizi imzalayın.
Zehra da yanında. <laughs> Zehra neydi? Şey Hacer.
Allah imza diyor.
Kapıyı tutacak.
Aynen öyle. Haydi düğün oldu.
Hayatımızın her alanında.
Evet sevgili gençler, atmış olduğunuz bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Evlilik iki farklı bireyin beraber yaşamlarının başladığı kutsal bir müessesedir. Bu müessesenin mutluluk ve huzur içerisinde korunması karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günleriniz olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi, saygı çerçevesinde birbirinize yardımcı ve destek olmalısınız. Aranızdaki bu dayanışma mutluluğunuzun da temeli olacaktır. Bizlerin dileği ise yüreğinizdeki bu sevginin hiç tükenmeden devam etmesidir. Sevginin sabır, sevginin sadakat, sevginin emek olduğunu hiçbir zaman unutmayın diyor. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar dilerken sizleri yetiştiren her iki aileyi de kutluyorum. Mutlu
Allah razı
Allah razı olsun.
olun, mutlu kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet, tebrik edin bakalım birbirinizi.
Tamam mı?
Tamam, fotoğraf çekin.
Ramazan, ailenin reisi biliyorsun bayanlar oluyor. Bunu ona veriyoruz. Şöyle bir fotoğraf çekerseniz.
Ben de ucundan şöyle tutabilir miyim?
Evet, bir de beraber çekelim.
Siz verirken, siz verirken şöyle ucundan tutun.
Az
Ben babanı tekrar arıyorum, bağlanıyor.
Bir de tek beraber çekilin. Valla zor günde evlendiniz, kıymetini verin bak ona göre.
Evet.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Efendim, dinliyorum.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bak örtünü
Sağ olun,
Allah kesin versin.
teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah kesin versin.
Kapandı, kapandı, çekmedi.
Sağ olun.